Yaşamın renklerinden iyi bir gün diliyorum hepinize. Belma Özgün ben. Bugün sevgili dostumuz Menderes Akdağ bizlerle. Hoş geldiniz Menderes Bey.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Sizinle yani bir yayında buluşmak, buluşmak güzel bir şey.
<laughs> Evet, biraz zor oldu çünkü bizi Akdoğan Çarşısı'nda sanıyormuşsunuz. Biz oradaydık bir süre önce biliyorsunuz ama şimdi yeni yerimiz Salı Pazarı'nda. Yeni yollarımız da açıldı. Ee, çok yönlü bir kişilik olduğunuzu biliyordum ama elimde şimdi iki kitabı görünce birden çok şaşırdım. Söz Söyleme Sanatı ve İletişim Menderes Akdağ. Eğlenerek Öğrenme, bu da Menderes Akdağ. İki büyük kitap. Ama biz sizi biliyoruz ki Güvercinada Anadolu Meslek Lisesi'nde tarih öğretmenisiniz.
Evet.
Yaşar Üniversitesi'nde radyo televizyonda burslu olarak öğrencisiniz, değil mi?
Doğru.
Bir de dokuz Eylül Üniversitesi'nde bir de doktora var.
Doğru.
Bunların hepsi nasıl bir arada oluyor?
Vallahi planlamayla, zamanlamayla oluyor. Biraz yük ağır ama yapıyoruz.
Süper. Evet. Ben şunu anımsatmak istiyorum dinleyicilerimize. Bizim tanışmamız aslında çok ilginçti. Ben İbrahim Sanat Galerisi'nde sanat danışmanlığı görevindeydim. Genel koordinasyondaydım. Ve siz bir gün geldiniz, dediniz ki ben de çok güzel kendi hazırladığım bebekler var. Ay şaşırdım, kim yapıyor bebekleri? Dediniz ki ben yapıyorum. <laughs> Ve onunla güzel bir sergi açtık. Hem de sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde, espri olsun diye.
Güzel bir sergi oldu. Siz de sağ olun, o gün destek çıktınız.
Evet, gerçekten çok ilginçti.
Güzel bir sergi oldu.
Evet, sonra onunla bayağı bir yol aldınız. İzmir'de de bir sergi açtınız değil mi?
Tabii e, Ümran Baradan Oyuncak Müzesi var. Orada bir atölye çalışmamız oldu. E, baya gelen çocuk oldu. Hatta çocuklar gözü önünde yardımcı da olduk. Bebek yaptılar. Ben hakikaten e, yani tabii ki endüstriyel ürün gibi mükemmel böyle simetri, her şey yerli yerinde bir oyuncak çıkması ya da kukla çıkması mümkün değil.
Tabii.
Ama herhalde çocuklar o endüstriyel bebeklerden daha çok sevdiler. Ben o ışığı çocukların gözüne aldım orada İzmir'de.
Evet. Çünkü kendileri ürettiler, kendileri yaptılar değil mi?
Kendileri ürettiler tabii ki. Hı hı.
Çok ilginç gerçekten. E, şimdi tabii ki e, siz daha sonra başka işler de yaptınız. Yani okulla, öğretimle ilgili ama bir de bir broşürünüz vardı. Ah, sabahtan beri bulamadım o broşürü. Orada da böyle e, bizim çocukluğumuzun mandrekeleri vardı.
Evet, sihirbaz.
Onlar gibi giyinmişsiniz.
Evet. Evet, evet doğru.
Böyle hokkabazlık ve sihirbazlık gösterileri yapan bir tipleme vardı. Siz oydunuz değil mi?
Evet, evet.
<laughs> Nereden merak saldınız o işlere?
Aslında e, tabii ki ilk gençlik yıllarımda e, biliyorsunuz e, her şey dahil sistemi yok iken, Kuşadası zirvedeyken ve Antalya henüz ortada yok iken e, biz Okula başladığımızda tabii ki yazları harçlığımızı çıkarmak için bir otele bulaşıkçı olarak girdik. Baktık ki animasyon ekiplerinin çoğu yabancı. Ben hırs ettim o zaman. Ben bunu öğreneceğim. Kimsenin de bir şey öğrettiği yok.
Evet.
Gizli gizli bakarak, gizli gizli ederek e, yani bu işe başladım. Aslında on on beş yıldan beri de yapıyorum. İnsanlar bazıları biliyor, bazıları bilmiyor. Mesela üniversiteye giden hoca bilmiyor. Başka yere yani sırası gelmediği sürece de kimseye bir şey söylemiyorum.
<laughs> Evet.
Duydukları zaman da şaşırıyorlar tabii. Yani
Evet, ben çok şaşırdım yani sizi öyle görünce.
tabii doğrudur. Hı hı.
Hani doktora öğrencisi baş, başka ama o animasyon ekibinin içinde çalışmak çok daha başka değil mi?
Doğru, kesinlikle doğru.
Evet.
Ama yani yapabildiğim bir şey demek ki bir marifet, bir beceri var. Yani verilmiş bir şey bu. Yani bunu değerlendiriyorum. Ee, yani ek bir, bir şeylerde katkı sağlamış oluyoruz. Ee, biliyorsunuz doktor çok e, emek isteyen bir şey. Kazandığımızda zaten çoğunu ona veriyoruz. Ee, ama güzel yani e, sihirbazlık falan.
Evet.
E, ben en önemlisi elbette ki herkes eğlendirme becerimiz olabilir ama en önemlisi çocuğa verdiğiniz bir şey karşılığında yüzündeki o ışıltı, yüzündeki gülümseme her şeye değiyor.
Ben baktım sizin Facebook'ta çok güzel paylaşımlarınız var videoda. Havuzda eğlendiriyorsunuz insanları. Havuzda bir hareketler yapılıyor falan. Ne kadar güzel onlar öyle.
Tabii doğru. Tabii kesinlikle. Ya, dü- ya aslında e, biraz e, ütopik bir şey olacak ama bırakın dünya çocukluğa yönelsin. Çünkü gerçekten de bozulmamış sevgi çocuklarda var. Ben de hani biliyorsunuz e, dünyada e, ülkemizde olanları çocuklar ölüyor falan. Çocukların öldüğü bir yerde ya da dünyada yani çocukları e, eğlendirmeye çalışmak çok zor bir şey. E, me- meşakkatli bir şey.
Evet.
Aynı zamanda bir o kadar da erdemli, faziletli bir şey diye düşünüyorum ben. Yani kazancı mazancı bir tarafa, gerçekten de bana deseler ki bu çocukları eğlendir, yüzündeki gülümseme yeter mi sana? Hem yeter hem de bal gibi yeter derim yani.
Değil mi? Önemli olan da o.
Çok çok önemli bir şey.
Evet. Çok duygusal bir yapınız var. Onu zaten hemen algılıyor insan ama yani çocuklarla çalışmak dediğiniz gibi çok meşakkatli ama güzel bir ışıltı ve geri dönüşümü de ilk önce onlardan alıyorsunuz.
Hı? Tabii ki. Kesinlikle.
Evet. Palyaço giysiniz de var değil mi?
Tabii tabii. <laughs> Yani evet.
<laughs> Gördüm ben çünkü o broşür. Ay harika bir broşürdü o ama bugün bulamadım onu.
Evet.
Ee, o broşürde de böyle palyaço giysileriniz var. Çocukları hemen iletişim kurabiliyor galiba değil mi palyaço olmak?
Şimdi e, palyaço olmaktan daha ziyade tabii ki çok ışıltılı şeyleri severler. Yani o cicili bicili e, giysiler çocuğun dikkatini çeke, çekebiliyor.
Evet.
Ama asıl olan onun içindeki insan.
Evet.
Yani eğer onun içindeki insanda bir meziyet yoksa, çocukları yürekten sevmiyorsa o inanın verilen ilk izlenim çabuk söner. Hem de böyle e, Yani güneş görmüş kar gibi hızla çözülür gider, erir biter. Ben e, palyaçodan daha ziyade palya, o kostüm giymiş içindeki insanın daha önemli olduğunu düşünmekteyim.
Evet. Yani hani derler ya, palyaço mutluluk dağıtıyor, gülümseme dağıtıyor ama kim bilir içinde ne fırtınalar da kopuyor insanın, değil mi?
E, o orası farklı bir şey tabii. Herkesin bir derdi oluyor ama netice itibariyle e, çocuklarla uğraştığınız zaman e, hem derdinizi unutuyorsunuz hem de yani e, içinizde bir dert varsa zaten karşı tarafı yansıtmak durumunda değilsiniz ki.
Evet.
Yani onlar çocuk yani.
Evet.
E, sizin probleminizi çözecek halleri yok. İçinizde fırtınalar kopuyor dahi. Çocuğun gülümsemesi hem size geri dönüşümlü olarak sizi mutlu ediyor, mutlu kılıyor. Yani dertlerinizi azaltıyor. E, yani ne olursa olsun evet e, çocuklarla e, vakit geçirmek güzel diye düşünüyorum ben.
Gerçekten doğru. Şimdi tabii ki hani
Yani çocukların sırtıma çıkmasından, yani tabiri caizse sırtımda tepinmesinden rahatsız olmuyorum yani.
<laughs> ne güzel. Evet. Sihirbaz numaraları neler? Mesela kağıt oyunları mı yoksa hani tavşan çıkarma falan var mı şapkadan, o tür şeyler?
E, inanın e, tabii ki şa- e, çokça tavşan oyunlarım var. Tavşan oyun, tavşanlı oyunlarım vardı. E, üç tane tavşanım vardı benim.
Evet.
Yavruladılar falan. Bir baktım ki bir ara elli altmış tane olmuşlar.
Eyvah eyvah.
E, şimdi kö, e, bir gün geri geldim. Annem hepsini vermiş, birisine gitmiş. <laughs> Yani o kadar tavşan olacak falan diye. Anne bir tanesi bana bıraksaydın.
Evet.
Yani tavşan numaraları da yapıyoruz. Ama benim yaptığım numaralar daha çok yani bildiğiniz o asmak, kesmek, ikiye bölmek bu tarz numaralar değil. Yani bunlar eskidi.
Evet.
E, çocuklara e, çocuklara için çalıştığım için genelde e, biraz da eğitim kokan, biraz da çocuklara bir şey öğreten, hem eğlendiren bu, bu tip numaralar ağırlık veriyorum.
Hı hı.
Mesela süt içmenin ne kadar önemli olduğunu, sütün güzellik getirdiğini, e, güzellik taşıdığını, bunları vurguluyorum daha çok gösteride. Yani bilinçaltımı bunu yerleştirmeye çalışıyorum.
Ne güzel. Yani tabii hem öğrenmek hem de eğlenmek daha iyi çocuklar için.
Ama şey değil yani, didaktik de değil yani, ha bunu böyle yapacağız.
Anladım.
Yani bu bak bu budur değil, didaktik değil yani zaten bilinçaltına bir şekilde yerleşiyor çocukların.
Evet. Evet. Özel giysileriniz de var değil mi?
Tabii tabii var.
Evet.
Var, benim bayağı kostüm var, bir oda dolusu.
Ne güzel.
Yani e, zamanı geldiğinde kullanıyorum. Zamanı gelmedi öyle duruyor işte. Yani ama e, sadece e, bir yere gittiğimde kullanıyorum.
Evet.
Ama bir tek şey söyleyeyim. Aslında e, parlak kostümleri, cafcaflı elbiseleri falan evet kullandığım oluyor. Bazen de hiç önemsemiyorum. E, bazen de eleştiriyorlar. Bir yere gidiyorum böyle, bana yaş grubunu falan söylemiyorlar çocukların. Diyorum ki e, yani bir çocuk bir şey ilk defa deneyimliyorsa çekinebilir.
Evet.
Böyle yüzü acayip boyalı bir şeyden korkabilir, çekinebilir, bebektir. İnsanlara söylüyorum bunu ya, palyaçoda korkabilir yani.
Tabii tabii.
Yani e,
Palyaçodan ağlayan çocuklar var, bilirim yani.
yani gidiyorum hemen bana laf ediyorlar.
Evet.
Ya sen ne, ne biçim geldin? Ya bir durun yani, bakın siz bir durun.
Yani e, sırtımda bir tane renkli bir ceket var. Hepsi o. Başımda bir şapka var. Yüzüm belli. Benim çocuklar gözlerimdeki ışık fark edecekler. Yüzümdeki gülümsemi görecekler. Çok fazla makyaja gerek yok.
Evet.
Ben halledeceğim diyorum.
Ama makyaj da yapıyorsunuz değil mi?
Tabii kesinlikle yapıyorum ama bazen de böyle yaptığım da oluyor. İnanın şeyden sonra bir, bir dört beş saat geçiyor. Ee, çok insanlar geliyorlar, takdir ediyorlar, tek tek teşekkür ediyorlar. Bizim çocuğumuz, hatta daha geçen gün bir yere gitmiştim.
Evet.
<laughs> Ya kızım dedi, sen dedi bir gittin gelmedin dedi. Yani bizim yanımıza geldi çocuk diğer çocuklarla beraber dört beş saat yanımızda kalmış. Annesi artık acaba başka yere mi gitti diye merak etmiş, gelmiş bakmış.
Merak etmiş. Ha, evet.
Allah çok sağ olun dedim. Ben bunu iltifat olarak kabul ediyorum. Çünkü demek ki çocuk sizin yanınıza gelmemişse bundan <laughs> ya eyle ya evet.
Eğleniyor ki gelmiyor değil mi? E, ay siz bir yetenek yarışmasına katılsanız, hani böyle televizyonda var yeteneksizsiniz.
Yani
Ne güzel olur.
yani yetenek yarışmasına pek katılmayı düşünmedim.
Kuşadası'ndan bir arkadaşımız.
Yani e, e, inşallah bu doktora falan bitsin. Başka planlarım falan var. Zaten ondan sonra bakacağım, yani planlayacağım.
Hadi bakalım. Doktora hangi konuda?
Doktora e, medya ile siyasal algı oluşturma ve propaganda ile ilgili bir çalışma.
Evet.
Bu aralar biraz sıkıntıya girdi işim.
Evet.
Çünkü e, o ortam belli, insanlar pek konuşmak istemiyorlar. Genelde eski siyasileri falan buluyorum. Onların görüşlerini alıyorum. Propaganda tekniklerini al, yapmaya çalışmaya, öğrenmeye çalışıyorum.
Evet.
O Ecevitlerin yetmişli yıllarda yaptığı propaganda teknikleri falan ya da e, Demirel'lerin, onlar üzerinde çalışıyorum.
Evet.
Ama şu aralar biraz sıkıntılı gidiyor. Çok zor, çok meşakkatli bir şey.
Evet. Evet. Yani demek ki ben şunu algıladım. O kadar zor ve ciddi bir çalışmayı siz böyle çok farklı boyutta eğlenmeyle ve çocuklarla bir arada dengede tutarak yaşamınızı sürdürüyorsunuz.
Tabii tabii kesinlikle.
Değil mi? Süper bir yol bulmuşsunuz.
Kesinlikle.
Evet, müzik diyoruz, devam ediyoruz sohbete.
Radyoaktif yüz beş Kuşadası.
Yaşamın Renkleri devam ediyor. Belma Özgün ben. Bugün konuğum sevgili dostumuz Menderes Akdağ. Koştura koştura geldi çünkü biliyorum ki yine bir animasyon görevindeydi herhalde, değil mi? Çünkü görüyorum suda çocuklarla havuzda yaptığınız etkinlikleri.
Doğru, doğru. Hı hı.
Evet, şimdi yaz dönemi tabii daha çok çocuklarla çalışıyorsunuz ama kışın da doktora devam ediyor dokuz Eylül'de.
Evet.
Ee, çok da ciddi bir konu, medya propagandayı seçmişsiniz. Ee, ilk bölümde konuştuk. Ee, yaptığınız işler arasında Yaşar Üniversitesi'nde burslu olarak kazanmışsınız. Bravo. Radyo televizyon bölümünde de öğrencisiniz. Ne güzel, bize de belki daha sonra gelip program yaparsınız. Birlikte çalışmaya devam ederiz.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Seversiniz bu işleri.
Yani o e, Yaşar Üniversitesi ilginç bir e, deneyim oldu.
Evet.
E, ben tabii ki İngilizcemiz falan var ama şeyde e, Akademik dünyada bayağı ciddi bir bu Ü D S'ler falan var. Yabancı sınavları var.
Evet.
seksen falan almak gerekiyor. Turizmde gel otur kalk üç beş kelimeyle üç yüz dört yüz kelimeyle bu işler olmuyor.
Evet, doğru.
Dedim ki bir üniversite sınavına gireyim, bu kurs parası falan da vermeyeyim, bir yabancı <laughs> bir şey okuyayım falan. Bir baktım ki üniversite sınavlarında ilk bine girmişim Türkiye'de.
Vallahi bravo ya, bu kadar işin arasında, değil mi?
<laughs> Yani, yani ondan sonra e, arkadaşlar dedi ben yabancı bir bölüm okuyacağım falan. Bizim arkadaşlar dedi bak senin e, işte böyle bir şey var. Sen de işte eğlence işinde iyisin. Sen bu bak Yaşar işte hem burslu hem de yabancı dil eğitim veriyor.
Hı hı.
Hazırlık sınavı var. Git hallet falan o işi. Yazdım zaten birinci sırada geldi. Onlar da daha önce zaten birkaç üniversite aramıştı böyle bizi yazın bizi yazın diye. İzmir yakın olduğu için tercih ettim. İyi, iyi gidiyor şu anda. Yani e, dersler sanırım bu sene üçüncü sınıftayken bitireceğim okulu.
Oh ne güzel.
Yani dört demeyecek yani.
Vallahi bravo, ne kadar da çalışkan bir öğrenci karşımızda.
Ya.
Siz nerede doğdunuz Menderes Bey? Bu, bu coğrafya herhalde Menderes olduğunuza göre adı.
Tabii ben Aydın aslen Çiniliyiz biz. Tabii ki Aydın doğumluyum.
Evet.
A- Aydın'da doğdum.
Evet.
E, yani e, şu anda da ailem Aydın ikamet ediyor.
Evet.
Öyle bir şey. Kendimiz de tabii burada adadayız.
Ne güzel.
E, o
Evet, iki tane de kitabınız var elimde. Söz Söyleme Sanatı ve İletişim. Ee, çok güzel çünkü baktım şöyle bir kitabın içine. Özellikle sizin e, söylemleriniz herhalde değil mi bunlar?
tabii ki kesinlikle.
Konu sizin konuşmalarınızdan alınmış.
Doğru. Hı-hı.
Ee, biraz da farklı geldi bana. Hem öğrencilerinize eğitim anlamında kullandığınız e, konferans metinleri ve konuşmalar var. Mesela biraz önce bakıyordum, on Kasım'la ilgili güzel bir söyleminiz var.
Doğru.
Farklı alternatif yaklaşmışsınız olaya da.
Tabii tabii doğru.
Değil mi?
Tabii doğru. Ya e, ben her zaman söylüyorum.
Evet.
E, e, aslında insanlar e, konu, sevgi yani insan var olduğundan beri var yani sevgi.
Evet.
Ya insanlar sevgi üzerine konuşur. Eğer sevgiyi siz farklı bir şekilde anlatabiliyorsanız işte farkındalık ya da farklılık oluyor.
Evet.
Benim yaptığım da aslında bu.
Evet.
Yani e, belli bir konu var. Herkes Atatürk diyebilir, şu diyebilir. Bildiğimiz o klasik manada değil. Ben farklı bakış açısıyla farklı şekilde ele almaya çalışıyorum. Yani e, animasyonda da böyle su jimnastiği falan yaptırırken bile böyle yani tarz böyle hep böyle yapıyorum.
Evet.
Yani
Evet, eğitim ve öğretim eğlenceyle birlikte bir bütün oluyor belki.
tabii ki. Tabii ki.
Ee, biraz önce de konuştuk. Çok ciddi çalışmalar yapıyorsunuz ama bu tür bir yanınızla da bunu dengeliyorsunuz dedik.
Tabii kesinlikle.
Ee, evde de aynı şekilde devam ediyor herhalde, değil mi?
Tabii.
E, yemek yapıyor musunuz?
Yok pek e, yemek yapmayı <laughs> biliyorum da pek öyle yemek yapacak vaktim olmuyor.
Vaktiniz olmuyor.
<laughs> Evet.
Tabii ki doğru. Şimdi diğer kitapta eğlenerek öğrenelim ve bakıyorum dördüncü baskıyı da yapmış. Ne kadar güzel, hem de çok kalın bir kitap. İçindekileri siz mi hazırladınız?
Evet, evet.
Evet.
Aa, bu, burada e, şu anda dokuz Eylül'de doktora yaptığım hocalar bu kitabı gördüler, böyle baktılar.
Evet.
Dedim bu kitap pek kı- e, kıymeti bilinmiyor dedim. E, Onlar dedi ki bu kitap çok değerli bir kitap. Biz bunu beraber proje yapalım. TÜBİTAK'a gönderelim dediler. İnşallah bu yeni sezonda, eğitim öğretim sezonunda TÜBİTAK'ta araştırma konusu olacak bu. Çünkü ülkemizde aslında matematik de öğretilmiyor ama sosyal bir, hani matematik insanlar belki mecburiyetten, yani illa bizim çocuğumuz doktor olsun, mühendis olsun hikayesinden yola çıkarak belki önem veriyor gibi duruyorlar ama sosyal bilimlerin ihmal edildiği kesin bu ülkede.
Evet. Evet.
Dolayısıyla tarihin e, tahrif edildiği, sevilmediği, işte umurunda olmadığı bir dönem şeydi. Dolayısıyla böyle bir ortamda çocuklara tarihi, coğrafyayı sevdirmekte fayda var diye düşünüyorum. Bu yüzden ben bu tarihi, coğrafyayı insan, çocukların daha iyi öğrenebilmeleri için bu kitabı hazırladım. Spesifik bulmacalar var içinde. Bildiğimiz basit kelimeler var. Salata gibi, ne bileyim işte zaman gibi. Bu basit basit kelimelerle reform gibi, Rönesans gibi daha böyle ağdalı kelimelere ulaşıyor çocuklar.
Evet.
Spesifik dönen e, bir bulmaca e, içeriyor bu kitap.
Evet. Şimdi şöyle biraz baktım da bulmacalar bildiğimiz kare bulmacalar, dikdörtgen bulmacalar ama sorular çok farklı.
Evet. Evet.
Yani o sorularla bilgiye ulaşmak hem eğlenmek hem öğrenmek anlamında.
Hı?
Çok teşekkür ederim. Bir tane de armağan ettiniz bize. Ben de merakla bakacağım çünkü insan bir bulmacayı çözdüğü zaman kaç tane kelimeyi tekrarlamış olacak galiba, değil mi?
Tabii tabii. Hani tekrar söylüyorum, bildiğimiz, yani herkes bileceği, bileceği orta kelimeler var. Bu orta kelimelerle bir bulmaca, diyelim ki Yeni Çağ Avrupa'sıysa Yeni Çağ Avrupası ile ilgili tüm kavramlara orada çocuk ulaşmış oluyor. Tüm kavramlardan daha ziyade yani lise düzeyinde ya da e, bizim bilmemiz gereken temel kavramları tamamına ulaşmış oluyor.
Evet. Şimdi piyasada tabii ki her gazetenin bir bulmaca e, eki var ama Cumhuriyet Gazetesi'nin e, çok zordur bulmacaları.
Sistemimiz bu şekilde.
Herhalde sizin bu kitaptaki bulmacalar da o düzey mi?
Yok yok, bunlar kesinlikle bulmaca, şey zor bulmacalar değil.
Evet.
Çünkü dediğim gibi basit kelimelerle konu, yani siz bilmeseniz dahi o ana kavram çıkmış oluyor oraya. En sonunda çıkmış oluyor.
Evet. Evet. Yani TÜBİTAK'ta bir proje olarak böyle bir eğlenerek öğrenmek kitabını görmek bence çok güzel olur. İnşallah onun da sonucunu ve projeyi bize gelir anlatırsınız ileride.
İnşallah.
Biraz zaman yaratalım çünkü bugün biraz kısa kaldı zamanımız ama e, bir de şunu önermek istiyorum. Yani bu kadar çalışma var. Ne bileyim işte hokkabazlık yapıyorsunuz, palyaço, animasyon gösterileri, çocuklara eğlendirme, evde bir takım sorumluluklar, okulda Güvercina'da e, Anadolu Meslek Lisesi'nde tarih öğretmenliği gibi. Yalnız e, hedefler de vardır eminim yani bu kadar e, ufuklarda gelen kitaplar mı var yoksa başka işler mi var?
Tabii ki var. Ee, sadece doktoramın bitmesini bekliyorum. En önemlisi şunu söylüyorum.
Evet.
İlk hedefim Ya bu benim kendi içimde verdiğim söz tabii. Ba- Başkası ilgilendirir mi, ilgilendirmez mi bilmiyorum. Ben bir tez hazırlayacağım. Yani gerçekten de belki sokaktaki herhangi bir kişinin ya da bu işlere hiç böyle kulak ardı etmiş, ya dününü kaybetmiş, yarını umurunda olmayan, anı yaşayan insanların belki ilgilendirmeyebilir ama in, gerçekten de akademik dünyada ses getiren ama dünya çapında bir ses getiren ilk hedefim bu. Tez hazırlamak. Yani medya eliyle algı nasıl oluşturuluyor?
Evet.
Propaganda nedir? Bununla ilgili bir tez hazırlamak. Bitecek, az kaldı. Çalışıyorum. Ee, çok da fazla konuşmuyorum bu aralar bununla ilgili. Çünkü e, kafam içerisinde dağılması istemiyorum. Bir yerlerden bir şeyler duyulması istemiyorum. Bilim ne ise e, tarafsız bir şekilde bir düzgün bir şeyler koymak istiyorum. İlk hedefim bu. Daha sonra da kendi içimde tabii büyük planlarım var. Ömrümüz yeterse, sağlığımız el verirse gerçekleştireceğiz yavaş yavaş. Çok geç kaldık bazı şeylere. İnşallah treni kaçırmamış oluruz.
Yok canım, her zaman zaman iyidir.
Yani
Başlangıç önemli. Zamanı geldiyse başlıyorsunuz zaten.
anneler, babalar çocuklarla oyun oynamaya başladığı zaman zaten ilk başta çocuğun alması gereken şey sevgidir. Gerisi hallolup gidiyor zaten. Yani
Ay ne kadar güzel söylediniz ya. Bravo vallahi. Yani önemli olan şu, hani çocukların eline tablet verip de sussun otursun bir kenara ya da telefonu verip de oyunlara baksın değil yani, değil mi?
hayır, hayır kesinlikle. Aa, yani bu doğru bir şey değil. Çocuklar yalnızlaşıyor. Zaten sokaklar e, artık kentler büyüdüğü için yabancılaşmış insanlar, kimin nerede ne yaptığı belli değil. Çocuklar sokaklarda da oyun oynamıyor.
Evet.
Bilgisayarlarda zaten e, sosyal medyada çocuk çocuktur yani. Kiminle ne, nasıl tanışacağı, tehdidin, tehlikenin nereden geleceği belli değil. İyisi mi siz yorgun da olsanız yorgunluğunuzu çocuklarınıza atın. Yani onlarla konuşun. E, masal anlatın yaşı çok küçükse. Uydurun bir şeyler yani.
Keyifli bir sohbetti. Çok kısa oldu ama ileride inşallah sizinle daha uzun süre konuşuruz.
İnşallah.
Çok yoğunsunuz biliyorum ama yine bize zaman ayırın. Son olarak söylemek istediğiniz bir mesaj var mı? Yani sevgiden söz ettik, çocuklardan söz ettik.
Ee, e, sadece şunu söyleyeceğim. Biliyorsunuz e, her dönemin bir, bir kendi kalıpları var. İşte modernizm var, şimdi postmodernizm var, böyle gidiyor. Postmodernist insanların en büyük özelliği yalnızlıktır. Kalabalık içerisinde kaybolmuşluktur.
Evet.
Bence siz e, bunu kendi çapınızda biraz kırabilirsiniz. Öncelikle kendi yakınları, çocuklarınızla, ailenizle ilgilenmeye başlayın. Ben kendime söylüyorum tabii bunu. Gerisi zaten hallolup gidecek.
Çok güzeldi. Menderes Akdağ bizlerleydi. Hoşça kalın diyoruz.
Sağ olun, bana teşekkürler.
one oh five F M Kuşadası.